Fenerbahçe Başkanı, eski başkanı Ali Koç'un süreç yönetimi ve kararlarının ne kadar yanlış olduğu bir kez daha görülüyor. 7 yıllık dönemde Ali Koç'a yönelik en önemli eleştiri konusu buydu kardeşim. Kararlarda hatalar var ya da kararlar yanlış zamanda alınıyor. Yanlış zamanda doğru karar ya da doğru kararlar yanlış zamanda alınıyordu ve iş buraya geldi. Bir kaotik bir durum var. Niye kaotik bir durum var? Çünkü Fenerbahçe'de krizlerin aralığı o kadar kısa ki krizlerin aralığı uzun olsa işi daha rahat çözebilirsin. Fenerbahçe bir krizi çözüyor. Hadi rahatladık derken rahatladık kısmını tamamlayamadan yeni bir krize giriyor. Dolayısıyla Ali Koç bugün ve sezon sonunda şunu görecek. Bu iklimi kendisi yarattı. Bu yönetim de oraya doğru gidiyor. İhaleyi Ali Koç'a bırakacaklar. Kaotik ortamın sorumlusu bu sezonla ilgili Ali Koç'tur diyeceklerdir. Haksız mıdır der misin? Tabii ki haksız oldukları nokta olacaktır. Birazdan oraya geliriz. Ama Ali Koç kendi planları çerçevesinde bu noktaya bu işler geldi ve gelmesinin sebebi de Ali Koç'un verdiği kararlar. Onu da anlıyorum ama yani daha önce de konuştuk. Çünkü Ali Koç Haziran'da falan Mourinho'yu kovmuş olsaydı zaten çok tartışılıyordu. Dolayısıyla kendi meşruiyetini tamamen ortadan kaldırması anlamına geliyordu. Kendi meşruiyetini tamamen ortadan kaldırmamak için Eylül'ü bekledi. Eylül'de tepki yükselirse Mourinho'yu da yollarım. Yeni bir hoca getiririm. Bunu ispatlayamam ama strateji budur. Bunu aylardır da konuşuyoruz. Mantıksız da değil ama o kararlar sonuca erişmezse eğer federasyona seçimlerden 3 gün önce gidip burayı toparlamaya, yıkmaya geldik deyip hiçbir sonuç alamadan gelirseniz eğer seçimde kaybedersiniz.